There's a power in what you do. Now every other day I'll be watching you. Oh, oh, I'll show you what it feels like. Now I'm on the outside.
Of, çok sıkıcı bu ya. Neyse ben okuyormuş gibi yapayım. Acaba kimse bakıyor mudur? Bakmıyor. Neyse. Biraz daha okuyormuş gibi yapayım bari. Hatta şöyle yapalım. İşte. Ay, bir tane de sinepsiz olmazdı bu an. Çık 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 çık.
There's a power in what you do. Now every other day I'll be watching you. Oh, oh.
Ceren. Ceren. Pişt. Minnoş. Hadi gel kantine gidelim. Hı hı, kantin. Hı. İyi ki aldın şu kitabı. Bay bay, ben tek gidiyorum. Tek. Tamam git. Oh.
There's a power in what you do. Now every other day I'll be watching you. Oh, oh.
Kızım çekilsene şuradan. Hı, ne oluyor? Ha, pardon. Tövbe tövbe. Aa. Neyse yerde de okuyabilirim ben ya.
There's a power in what you do. Now every other day I'll be watching you. Oh, oh.
Al. Zaten senin başına bunların geldiği çok belliydi. İyi halt yediniz kızlar. Oh! Tam oldu. Gir, gir mağaranın içine gir. Yarasalarla kanka olursun canım.
There's a power in what you do. Now every other day I'll be watching you. Oh, oh. I'll show you what it feels like. Now I'm on the outside. There's a power in what you do. Now every other day I'll be watching you. Oh, oh.
Çok acıklı. Çok Çıkın çıkın.